Almanya Uyum Bakanı Annette Widmann-Mauz, Avrupa Birliği'nden nitelikli işgücü eksikliğine dikkat çekerek ülkesindeki şirketlerin şimdiden yüz binlerce kişi işgücü açığı olduğunu belirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Alman Redaktionswerk gazetesine değerlendirmelerde bulunan Bakan Widmann-Mauz, ekonomimiz acilen nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyuyor, diye konuştu. Pandemi ile birlikte A B'den Almanya'ya gelen nitelikli işçi sayısının yüzde yirmi beş azaldığına dikkat çeken Alman bakan, bu azalmanın Alman ekonomisinin güçsüzleşmesine neden olduğunu savundu. Bakan, ülkesindeki şirketlerin iki yüz yetmiş bin kalifiye erkek ve kadın çalışanlara ihtiyaç duyduğunu açıkladı. A B'nin göçmenlik sistemi sayesinde Alman ekonomisinin yüzde sıfır virgül iki ek büyüme gerçekleştirdiğini, özellikle bakım, inşaat ve gıda sanayinin bunda büyük rol oynadığını belirten Widmann-Mauz, Almanya'nın iş gücü açısından Avrupa'ya ihtiyacı olduğunu ve Avrupalı işçilerin adil çalışma koşullarının ve sağlık risklerine karşı korunmasının büyük önem taşıdığını kaydetti. K F U İFO nitelikli işgücü barometresine göre Alman şirketlerin yaklaşık dörtte biri Nisan ayında kalifiye işgücü eksikliğini hissettiğini belirtti. Son veriler, kalifiye işgücü açığı henüz pandemi öncesi düzeyine yükselmese de, eğilimin yükselişte olduğuna işaret ediyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.